Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Uçağa atlama parkurundayız. Belki de en çok sevilen serilerimiz arasında ilk 5'e rahatlıkla yazabileceğimiz bir seri. Uçağa atlama parkurunda bugün Aston Martin ailesini var. Aston Martin'in çok güzel, çok hızlı, inanılmaz lüks ve pahalı arabalarıyla uçağa atlamaya çalışacak kahramanlar. Önce burada Aston Martin DBX'i izleyeceğiz. Örümceğe verdim bu arabayı. Çok güzel bir SUV. Yanında Aston Martin Vantage var. Spor bir araba. Süper spor diyebilirim aynı zamanda. Burada Aston Martin DBS Superleggera'yı görüyorsunuz. Baldi'nin arabası. Yanında Aston Martin Valhalla var. Mükemmel bir araba. Burada Aston Martin Victor ve burada ise Aston Martin Valkyrie bizlerle arkadaşlar. Aston Martin ailesinin en hızlı, en güçlü ve en pahalı arabalarıyla bugün uçağa atlamaya çalışacak kahramanlarımız. Hazırsanız Örümcek hazır. Örümcekle o zaman ilk olarak Aston Martin DBX'i bir izleyelim bakalım. Parkur zor biliyorsunuz arkadaşlar. Uçağa atlama parkurlarımız her zaman zor ve tehlikeli olur. Bunu biliyorsunuz. Sıkı takipçilerimiz biliyor. Siz de bilmiyorsanız bugün öğrenmiş oldunuz. Ve bu arada kanala hala abone olmadıysanız abone olabilir. Videoyu beğenip bildirim ziline tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Örümcek sen de artık arabanı gördük yeter. Bir saattir arabaya baktırma bizi. Başla. Başla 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 başla. Güzel. Hadi bakalım. Aston Martin'ciler favori arabanızı yazmayı unutmayın. Çok güzel bir SUV ile örümceği izlemeye başladık şu an için. Güzel. Bas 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 bas. Minik bir atlayış. Gayet güzel. Aston Martin DBX. Bir atlayış geldi. Mükemmel. Devam devam devam. Abi bu işi yaparsa örümcek yapar arkadaşlar diyorum. Şimdi bir atlayış geldi Aston Martin DBX'ten. Aston Martin. Abi bu ne ya? Abi orayı unuttum mu? Örümcek hızlı gitmen lazımdı senin. Allah'ım ya. Abi oradan hızlı gitmesi lazımdı bunun. Direkt geçmesi lazımdı. Aston Martin yapma bunu. Yapma bunu abi, yapma bunu. Demir Adam'la devam ediyoruz şimdi. Aston Martin Vantage ile Demir Adam'ın performansına bakacağız arkadaşlar. Yine mükemmel arabalardan bir tanesi Aston Martin Vantage. Bakalım performansı nasıl olacak arkadaşlar. Arabayı görüyorsunuz. Abi çok güzel gözüküyor. İçi dışı muhteşem bir süper spor araba. Çok hızlı. Bakalım performansı da iyi olacak mı? Demir Adam'ı izliyoruz arkadaşlar. Güzel bir araba. Güzel bir araba. Minik bir atlayış geldi. Devam devam devam. Gayet iyi. Çok güzel. Çok güzel. Tekrar bir atlayış geldi. Burada bir tünelimiz var biliyorsunuz. Bu tünelden geçtikten sonra biraz önceki gibi örümceğin atlayışı gibi bir atlayış görmek istemiyorum Demir Adam. Hızlı uçman lazım o yüzden. Şimdi atlayış geldi.
Aman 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 aman, güzel. Bak bu sefer tam oturdu. Evet, bu sefer tam oturdu yola. Güzel bir şekilde devam ediyor. İlk kez buraları görebildik sonunda ya. Abi hep şeyden, örümceğin yüzünden gelemedik buralara kadar. Şimdi artık son uçuş gelecek, hazırsanız hızlanıp uçup uçağa atlamaya çalışacak Aston Martin Vantage geliyor. Yok artık. O nasıl bir geçişti öyle? Abi hiç mi insan şu kapının altına üstüne bir yerine çarpmaz? Tam içine girdi uçağın. Şu an ben şok. Gerçekten ben şok. İnanılmaz bir başarı. İnanılmaz bir başarı. Diyecek hiçbir şey yok. Baldi ile devam ediyoruz. Helal olsun deme adama. Gerçekten helal olsun arkadaşlar. Şimdi Baldi'ye bir bakalım. Aston Martin DBS Super Leggera'yı kullanacak. Çok güzel arabalardan bir tanesi. Zaten Aston Martin'in kötü arabası olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Hepsi çok güzel, çok pahalı, çok hızlı, çok lüks. Hadi bakalım Baldi. Aston Martin DBS Superleggera ile uçağa atlama parkuru devam ediyor. Şu ana kadar bir başarı, bir de başarısızlık oldu arkadaşlar. Ve Baldi'nin de ben bugün parkuru bitireceğini düşünüyorum. Baldi yine kel kafan çıktı ya. <laughs> Abi yani görüyorsunuz, ona yapacak bir şey yok maalesef arkadaşlar. Yani Baldi'nin boyu uzun olduğu için, kafası da kel olduğu için üst taraftan gözüküyor. Arabalara sığmıyor. Ona hiçbir çözüm maalesef yok. Şu an için Baldi'yi izlemeye devam ediyoruz. Dikkatli bir şekilde buradan hızlı uçman lazım. Aston Martin. Oo, çok güzel. Abi DBX nasıl uçamadı buradan ya? Resmen aşağı düştü. İnanılır gibi değildi. Gerçekten inanılır gibi değil. Şu an için yavaş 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 Aston Martin DBS'te şu an için Baldi'yi izliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde gidip uçması lazım. Aston Martin ve olay budur. Allah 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 abi. Bu Aston Martin ailesi neler yapıyor böyle ya? Gerçekten neler yapıyor böyle? İnanılmaz ötesi performanslar, inanılmaz ötesi iyi bir performans gördük Baldi ve Aston Martin DBS Superleggera'dan. Şimdi kaptanla Aston Martin Valhalla'yı izleyeceğiz arkadaşlar. Yine aslında bu araba sanırım süper spor değil de hyper, yani hyper car, hyper araba, hiper araba sınıfına giriyor diye biliyorum. Çünkü çok hızlı. Yani çok sayılı, bilmiyorum 5 tane mi 10 tane mi var dünyada, belki daha az. Çok özel araçlardan bir tanesi Aston Martin Valhalla. Arabayı görüyorsunuz. İnanılmaz gözüküyor. İçi çok detaylı değil gördüğünüz gibi. Sadece bir direksiyon var. Ortada bir ekran.
Basit. Bu tarz arabalar zaten çok fazla ekran, multimedya şeyler falan olmuyor arkadaşlar. Önemli olan hız çünkü. Öyle görsel şeyler falan gereksiz geliyor bunlara. Bakalım Valhalla'nın performansı nasıl olacak beraber göreceğiz. Dikkatli bir şekilde giderse kaptan bu parkuru bitirecektir arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Buradan geçti. Güzel. Aston Martin Valhalla'nın bir uçuşu gayet iyi. Devam devam, gayet güzel. Gayet güzel. En tehlikeli noktalardan bir tanesi. Hızlan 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 hızlan. Çok yavaş. Hızlan Valhalla. Hızlan. Abi hızlan diyorum ya. Ya o kadar yavaş gidiyor ki bak kaç defa 5 kere hızlan dedim. Yani hızlan diyorum çünkü belli uçamayacak. Baksana DBX'in tam yanına düştü. Aynı noktaya düştü. Yani inanılır gibi değil. Tam aynı noktaya, aynı yere düştü. Aston Martin Valhalla'da aynı DBX gibi diskalifiye oldu. Şimdi Batman'i bir izleyelim arkadaşlar. Batman'in performansını merak ediyorum. Çünkü bu arabayı gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Aston Martin Victor biliyorsunuz, bildiğiniz arabalardan bir tanesi zaten. Bence bugün bu parkurun en iyilerinden biri olacak Aston Martin Victor. Çok güzel bir görüntüsü var bu arada. İçi dışı bayağı bir iyi. Çok böyle eski gibi duruyor. Böyle ama değil gibi bir değişik bir tarzı var bence. Farklı bir araba Aston Martin Victor. Göreceğiz şimdi. Parkuru bitirir mi? Hep beraber izliyoruz. Hadi bakalım Victorcular iyi izleyin. Aston Martin'cilerin favori arabalarından bir tanesi Aston Martin Victor. Bakalım performansı nasıl olacak? Şu an için hızlı bir şekilde devam ediyor. Bir atlayış göreceğiz. Uf, çok iyi be. Gerçekten çok iyi. Şu an için gayet güzel düştü. Devam. Tekrar bir uçuş. Gayet başarılı. Dikkat. Buradan yavaş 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 gayet iyi. Şimdi tekrardan abi burası artık son nokta. Burada iyi uçan kazanır. Ve Aston Martin Victor. İşte budur. Allah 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 Allah. Abi araba kayıyor. Araba kaymasın. Toparlanması lazım, <laughs> aşağı düşecek. İlk defa böyle bir şey oluyor sanırım. Uçağa atlayıp uçaktan düşen ilk araba Aston Martin Victor oldu arkadaşlar. Ama tabii başarılı. Onda sıkıntı yok ama ilk kez böyle bir şey görüyoruz. Uçağın içine girdi ve içinden geri çıktı. Kaya kaya geri düştü ama başarılı. Onda sıkıntı yok. Şimdi Recep abi son arabayı kullanacak ve izleyeceğiz. Aston Martin Valkyrie'yi kullanacak. Yine Aston Martin'in en hızlısı diyebiliriz belki de. Çok hızlı bir araba arkadaşlar ve çok pahalı, çok nadir arabalardan bir tanesi. Bakın ayna yok arabada. Kamera var arkadaşlar. O sağda ve soldaki şeyleri gördüğünüz ekranları. Onlar kamera. Yani aynalar kamera yerine geçiyor Aston Martin Valkyrie'de. Gerçi yani çok daha çok çok ucuz arabalarda bile bazı arabalarda olan özellik ama bunda da böyle yani. Biraz teknolojik şeyler var. Hadi bakalım. Şimdi Bugün 2 araba mı bitirdi? Yok, 3 araba bitirdi bugün. 2 diskalifiye var. Son arabamız Aston Martin Valkyrie ve Recep abi izliyoruz. Bir atlayış. Gayet güzel. Abi dikkat et, bak burada 2 diskalifiye var. Biri DBX, biri de kimdi? Unuttum. Mavi araba hangisiydi ya? Neyse. 2 araba diskalifiye oldu burada işte. Ha Valhalla aklıma <laughs> geldi. Aston Martin Valhalla. O da aynı yere diskalifiye olmuştu. Ama Recep abi bu arabayı çok güzel sürüyor. Aston Martin Valkyrie arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Hazırsanız uçuş zamanı. Ve tam isabet. İşte budur. Evet. İnanılmaz iyi. Ama şunu söyleyeyim ki bugün en iyisini Aston Martin Vantage yaptı. Uçuşunu bir hatırlayın. Tam içeri girdi. Hani öyle sağa sola çarpma falan yok. O kadar güzel bir geçişti ki inanılmaz iyi bir performans geldi. Arabalarımızı gördünüz zaten. Recep abi kapağın oraya kadar gidiyor kapının. Bugün 4 araba bugün uçağa atlama parkurunda başarılı oldu arkadaşlar. 2 de diskalifiyemiz var. Parkur gerçekten çok eğlenceli. Umarım favori arabanız uçağa atlayan arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.